2025 gerçekten enerjisel yönlü hem bitişlerin hem tamamlama yılı olduğu için, aynı zamanda arınma yılı olduğu için 6 ayında, ilk 6 ayında hayatınızdan gitmesi gerekenler bir bakacaksınız çıkmış. Aa, nasıl oldu? Bitmesi gereken ilişkiler belki bitecektir. Sonlanması gereken konular sonlanacaktır. Ve artık alanınızla ilgili, mesela evinizle ilgili temizliği 2025'te mutlaka yapın. Atmanız gereken bütün eşyaları bir ayıklayın. Ne var ne yok. Değil mi? Gönderilmesi gerekenleri gönderin. Niye? Eşyayı kullanalım ki eşya da bereketlensin. Şimdi alıyoruz, kenara koyuyoruz. İşime yarar, değil mi? Tutuyoruz. Aylarca tuttuğumuz eşyalarımız var. Aslında farkında değiliz ama o negatif enerji biriktiriyor bulunduğumuz alanda. Onun için eskiler, hatırlayın, ben hayran kalıyorum Anadolu kadınlarına. Eskiler mesela çeyiz için sandıklara bir şeyler koyarlardı, değil mi? Zaman zaman da annelerimiz ne yapardı? O sandıkları açarlardı, çeyizi havalandırırdı. Der ki bir havalansın. Aslında şimdi enerjisel yöne baktığımız zaman duran şeyler negatif enerjiyi desteklediği için pozitife dönüştürmen için onu hareket ettirmen lazım pozitif alan için. Dolayısıyla o eskiler onları havalandırırken aslında farkına varmadan enerjisel yönlü de onun bulunduğu alanı da pozitife çeviriyorlarmış. Muhteşem bir şey. E şimdi evinde kullanmadığın bir eşya aylarca duruyor. Yani arkadaş diyorsun ki evimin enerjisi niye kötüleşti? Tamam. Tabii ki de bununla ilgili temizleme yöntemleri var. En bilinen şey Bakara suresidir. Aç Bakara suresini, evindeki negatifleri temizlesin. Evin havasını değiştirsin. Muhteşem. Ama bunun yanında sen de eşyaların yerlerini değiştir. Değil mi? Temizlik yapıyoruz dip köşe. Eşyaların yerini değiştir. Artık ihtiyacın olmayan şeyleri evinden çıkar. Hani bolluk bereketimiz artsın diyoruz. Sen vereceksin ki sana gelsin. Bolluk bereketi. Onun için bu sene atölyelerde de hep vurguluyorum. Seans alanlara da sadaka çıkartın, sadaka çıkartın. Hep dilimde bu sene. Öğrenci kursiyerlerim de biliyor. Bir şey oluyor, sadaka çıkartın. İyi bir şey oldu, sadaka. Kötü bir şey oldu, sadaka. Sadaka çıkartın. Bol bol. Çıkartın ki bu hayat yolculuğunuzda kolaylık frekansı size kolaylıkla gelsin. Ya da imtihanınız varsa imtihanınızda hafifleme olsun gibi. Sadaka 2024'te olmazsa olmazlardan bir tanesi. Aynı zamanda 2025 yılı içinde sadakayı özellikle merkezinizde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Ve frekansal saldırılardan olabildiğince az etkilenmek için işte dolunaylar deniyor, retrolar deniyor. Takip ediyorsunuz bir sürü, değil mi? Astroloji yönlü. Onlar da bir ilim aslında. O zaman ben bu çıkan enerjilerden olabildiğince az etkilenmek istiyorsam, o zaman sen şu görünmeyen diyoruz ya, bu fiziksel bedenim, fiziksel bedenim dışında şu kollarımı açıyorum ya, bu kollarımı açtığım kadar da bir enerji bedenim var. Enerji bedenlerimiz diyoruz. Aura alanı.
Bu alanın senin koruman gerekiyor. Nasıl? Ayetel Kürsü kalkanını oluşturabilirsin sabahları. Yataktan kalktığın gibi bir abdestle güne başlayabilirsin. Abdest de muhteşemdir. Arkasından Ayetel Kürsü koruma kalkanını mutlaka oluştur.